Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, on dört Kasım gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün oldukça yoğun veri olan bir gündemle birlikteyiz. Hem şirket haberleri hem piyasa haberleri tarafında birçok veriyi, birçok haberi birlikte analiz ediyor olacak. Sizlerden ricam gündemi yorumluyorlara destek olabilmek için beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmamanızdır. Aynı zamanda ekstra videolar, eğitim ve içerikler için de katıl kademe dört tarafına kayıt olabilirsiniz. Aynı zamanda günlük ve haftalık trade şirketlerinde iyi getiriler elde edebiliyoruz. Piyasanın kaybettirdiği, endeksin ciddi zorlandığı dönemlerde dahi iyi şirketleri tespit ediyoruz. Burası size oldukça güzel fayda sağlayacaktır. Yeni bir bakış açısı, yeni bir analiz metodu da yine sağlayacaktır diyebiliyorum ve ilk haberimizle başlıyoruz. İlk haberimizde yabancının ilgisinin dinmediğini görüyoruz. Yabancı yatırımcı yedi Kasım haftasında borsada otuz beş nokta yedi milyon dolarlık net alım yaptı. Şimdi bunu tabii ki eskiye göre kıyasladığımızda yüz elli iki yüz milyon dolar alımları tek haftada görebiliyorduk. otuz beş nokta yedi milyon dolar bu noktada hala alım olduğu için çok güzel bir haber ama alımın ölçeğinin düşmesi de tabii ki iyi bir haber değil. Fakat bu alımlarda yabancı çok kısa sürelerde hızlanıp çok kısa sürelerde yavaşlayabiliyor. O yüzden yedi Kasım haftasını alım noktasında geçirmesi bile çok iyi endeks için diyebiliriz. Bir diğer haberimizde üç şirket hakkında tedbir kararını göreceğiz. Karsu Tekstil ve Şeker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda bir ay boyunca açığa satış ve kredili işlemlere konu edilemeyeceğini görüyoruz. Ulaşlar Turizm tarafında ise bir ay boyunca emir paketi tedbiriyle işlem göreceğini ifade etmeliyiz. Bir diğer haberimizde aracı kurumların en beğendiği hisselere bakacağız. Burada birçok farklı rapor var. Ben sizlere tüm detayları zaten Twitter tarafından ulaştıracağım. Ama daha fazla analiz edilen hisselerin üzerinde durmamız gerekirse Arçelik, Türk Telekom ve Tüpraş'ın en çok analiz edilen şirketler olduğunu görüyoruz. Yine yirmi yedi kurumun tahminlerinden oluşan listede bu üç şirketi yedişer raporla görüyoruz. AGESA ve İş Bankası'nın burayı takip ettiğini, altışar raporla BİMAŞ, Torunlar Gayrimenkul, Turkcell, Şok Marketler ve Aselsan'ın yer aldığını da ifade edebiliyoruz. Haberin tüm detaylarını Twitter'dan buluşturuyor olacağız. Bir diğer haberimizde borsada para giriş çıkışı olan şirketlere bakacağız. Borsada en çok para girişini seksen altı milyonla Pegasus'ta görüyoruz. Burayı İpek Enerji, Tera Yatırım, Çaniki Termik, Kuagranit, Tera Yatırım Holding, Türkiye Vakıflar Bankası ve Çimsa'nın takip ettiğini ifade etmeliyiz. Para çıkışı olan şirketlerde ise ilk sırada Aselsan'ı görüyoruz. Burayı Ecogreen, Akbank, Peker Gayrimenkul, Türk Hava Yolları, BİMAŞ, Turkcell ve Sasa'nın takip ettiğini ifade etmeliyiz. Bank of America'nın alım satımlarına geldiğimizde BOFA rekor alımını dört yüz milyonla Türk Hava Yolları'nda, yüz yetmiş altı milyonla da Pegasus'ta gerçekleştiriyor.
Burayı İpek Enerji, Çimsa ve Tara Menkul takip ediyor. BOFA'nın rekor sattığı şirketlerde ilk sırada Yapı Kredi Bankası'nı görüyoruz. Burayı Destek Finans Factoring, Turkcell, Aselsan ve Koza Altın'ın takip ettiğini de ifade etmeliyiz. Bir diğer haberimizde T C B M rezervlerinde yükseliş gerçekleştiğini görüyoruz. T C B M rezervleri yedi Kasım haftasında yüz seksen beş milyar dolar seviyesine yükseldi. Bu da oldukça güzel bir haber. Özellikle kurun tutulabilmesi ve bundan doğmayacak olan enflasyonun engellenerek daha hızlı bir faiz indirimine gitmemiz noktasında bize fayda sağlayacaktır diyebiliyoruz. Bir diğer haberimiz de küresel piyasalarda A B D hükümet krizinin çözülmesiyle iyimser bir havanın geldiğini görüyoruz. A B D Başkanı Donald Trump'ın harcama tasarısı imzalamasıyla A B D hükümeti tarihinin en uzun kapanma sürecini sonlandırdı. Krizin çözülmesiyle riskli varlıklara olan iştah da yükseldi. Zaten biz bir önceki günkü videomuzda da benzer bir yorumu gerçekleştirmiştik. Dünkü videomuzdu. Burada artık tekrar bu krizin çözülmesiyle birlikte riskli varlıklara iştahın yükseleceğini, yani kriptolar, S and P beş yüzler tarafının daha popüler olacağını ifade etmiştik. Altın gibi daha risksiz yatırımların da düşüşe geçeceğini söylemiştik. Yine zaten Bloomberg de bunu teyit ediyor. Fakat bir diğer haberinde de altında A B D hükümetinin açılmasıyla üç haftanın zirvesine geldiğini söylüyor. Aslında tezat haberler burada işin içine giriyor. Altın perşembe günü üst üste yükselerek üç haftanın en yüksek seviyesine ulaştı. Yükselişte A B D hükümetinin yeniden açılmasının ekonomik verilerin akışının başlatılacağı ve yeni faiz indirimleri beklentilerin arttıracağı öngörüsü etkili olduğu haberin açıklaması olsa da bu doğru bir açıklama değil. Zaten burada biz enflasyonun düşüşü ve faiz indirimleri sürecini önceden öngörebiliyorduk. Bunu stable coinlerle de çok kez dile getirmiştik. Burada bir veri açıklanması ve faiz indirimi olabilmesi doğrudan bizi altın tarafında yükselişe sürüklemeyecektir. Daha ciddi etkilerini S and P beş yüz, Nasdaq ve Bitcoin'de görmeliyiz. Bir diğer haberimizde C V Enerji'den bayilerle iki nokta bir milyar T L'lik satış anlaşması gerçekleştirdiğini görüyoruz. C V Enerji iki bin yirmi altı faaliyet dönemi için yedi satış noktasıyla toplam iki nokta bir milyar T L tutarında ürün satış sözleşmesi imzaladı ki bu çok kuvvetli bir haber, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bir diğer haberimizde Deutsche Bank Türkiye'nin iki bin yirmi altı büyüme tahminlerini paylaştı. Bunların detayına baktığımızda Türkiye ekonomisinde sert bir yavaşlama beklemediklerini dile getiren ekonomist, olumsuz bir arz şoku olmadığı sürece hızlı bir soğuma öngörmediklerini, büyümenin iki bin yirmi beş yılında yüzde üç buçuk, iki bin yirmi altı yılında yüzde dört bandında gerçekleşebileceğini bildirdiklerini görüyoruz ki bu da ekonominin gelişmesi ve borsaların büyümesi noktasında oldukça pozitif bir haber diyebiliriz. Son haberimizde Maçkolik'ten Orta Doğu pazarında büyüme hamlesini görüyoruz. Maçkolik, Webedia Arabia ile beş yıllık stratejik işbirliği anlaşması imzalayarak Orta Doğu pazarında büyümeyi hedefliyor kısmını görüyoruz ki bu da son haberimizdi. Yine detayları Twitter'dan sizlerle paylaşıyor olacağız.
Endekslerin teknik görünümüne geldiğimizde bugün eksi sıfır nokta on birlik bir düşüşle on bin altı yüz yirmi sekiz puan seviyesindeyiz. Aslında yatayda kaldık demek de doğru olacaktır. Son iki günkü düşüşlerin hacminin çok yetersiz olduğunu kesinlikle söylemeliyiz. Yani yedi nokta dört milyarlık averaj hacim varken beş nokta dört milyarla bir düşüş kaydedildi ki bu oldukça düşüş. Aynı zamanda yedi Kasım, on Kasım, on bir Kasım, on iki Kasım ve on üç Kasım'daki düşüşlerle birlikte R S I'nin ciddi şekilde rahatladığını ve stokastik R S I ile S M I'nin yükseliş için iyi bir potansiyel oluşturabilecek dip seviyelere geldiğini görebiliyoruz. Bu önemli noktalardan bir tanesi endeksin orta vadeli teknik görünümünde. Yani burada artık yeni haftayla birlikte on bir bin yüz seviyelerini kırmamız oldukça muhtemel gözüküyor ki on bir bin yüz seviyesinin ne kadar kuvvetli bir direnç olduğunu biliyorsunuz, biz haftalarca söylemiştik. Bugün tekrar anlayabiliyoruz. Bakın ekranda da çizdiğim üzere on bir bin yüz seviyesi en az dört beş kez test edildi ve kırılamadı. Bu yüzden bura artık kuvvetli bir direnç noktasında ve bu kuvvetli direncin kırılması söz konusu olursa yukarı yönlü hareketlerin hızlanacağını biliyoruz. Burada on bin yedi yüz otuz yedi seviyesindeki Bollinger Bandı'nın orta kanalının kırılması birinci işaret, on bir bin yüz direncinin kırılması ise ikinci işaret olacak diyebiliriz. Hızlıca BIST Bank ve BIST Sanayi'ye baktığımızda yatay seviyede bir BIST Bank görüyoruz. Endeksten bağımsız bir yapısı yok. Yine yatay hafif yukarı bir BIST Sanayi yapısı görüyoruz. Bunun da endeksten çok bağımsız bir yapısı olmadığını kesinlikle söyleyebiliriz. Altın tarafına baktığımızda on üç Kasım verisinde sıfır nokta ikilik yukarı bir yükseliş söz konusu. Bunu bilmeliyiz ama dünkü yükseliş gibi, bir önceki günkü yükseliş gibi yüzde bir buçuk, yüzde ikilik yükselişleri göremedik. Altının burada bence hükümetin kurulmasıyla birlikte yataylayacağını ve hatta dört bin onslara doğru yatay aşağı seviye yapabileceğini de ifade etmeliyiz. Dünkü videoda da söylediğimiz gibi yapabileceği maksimum seviye dört bin üç yüz onslardır. Burada kar kademelerinizi belirleyerek kar satışı yapmakta fayda var. Çünkü oradan aşağı geleceğini düşünüyorum. S and P beş yüz tarafına baktığımızda eksi yüzde bir on beşlik bir düşüş söz konusu. altı bin yedi yüz yetmiş seviyeler aktif. altı bin altı yüz ve altı bin beş yüzlere gelirse o zaman alım için konuşacağız. Şu an erken diyebiliriz. Bitcoin tarafındaysa yüz bin dolarlar seviyesini görüyoruz. Bence hem içsel getirisi hem de dolar tarafını hedge etmesi noktasında bugün Bitcoin tarafı değerlendirilebilir, uygun potansiyel sunuyordur diyebiliyorum. Ve bu bağlamda on dört Kasım gündemi yorumluyorumuzu sonlandırıyoruz. Beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmadıysanız katıl kademe dört tarafındaki günlük trade şirketlerine geçebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.